O yar zülfünü tarar da. Nazım Baba, Nazım Baba alalım şunu. O yar zülfünü tarar da gönül yarı tarar. Bu dünyada sevmeye de haydi basmaya yepa. Hadi şimdi kim geliyor? Alkışlarımız, alkışlarımız. Elif Can'a geliyor. Sanatçı arkadaşım alıyor şöyle güçlü alkışlar alırız. Vay, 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 yeva. Helal olsun hep beraber. Alkışlar Elif Can'a geliyor.
Yandan, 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 haydi yandan, senin sizi candan, ama istiyorsan.
Çok değerli izleyenlerimiz, Tanriverdi Düğün Salonu'ndan yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Yanımızda muhteşem bir çiftimiz var. Gelin hanıma şöyle tü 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 maşallah, damat beye de bir maşallah deyip hemen yayınıma başlıyorum. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Fatih Albayrak ben.
Bugün en mutlu gününüz, neler söyleyeceksiniz?
Mutluyuz. Evleniyoruz sonunda, beş yılın sonunda.
Ne diyorsun sen?
Evet tabii.
Kim çektirdi sana?
Kimse, Allah'a bin şükür ya.
Ya bu beş yıl beklenir mi böyle güzel bir eş?
Ee, öyle oluyor. Kader kısmet bu iş.
Ben seni anlıyorum. O sabırsızlığı anlayabiliyorum. Ama değmiş.
Değmiş tabii ki de.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Büşra Albayrak.
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Ben de çok heyecanlıyım, mutluyum. Beklediğim bir gündü. Öyle.
Yani bu devirde beş sene beklemek, yani bayağı bir seviyor herhalde. <laughs> Kahveyi nasıl yaptın?
Kahve normaldi de suyu tuzluydu. <laughs> Aynen öyle.
Oo, içtiğine göre.
Ters köşe yaptım.
Efendim, ilk evlilik teklifini nerede yaptın?
Ben Donau'da yaptım. Mütevazi oldu benimkisi. Arkadaş arası. Ben öyle bir gösteriş şeyi değiliz biz, biliyor musun? O yüzden.
Ayakkabının altına kimlerin ismini yazdın?
Arkadaşlarımın.
Kim çıktı?
Daha önce bakmadım.
Efendim, baksaydı burada Avrupa Medya aracılığıyla senden sonra kim evlenecekmiş arkadaşların hemen duyururduk değil mi?
Düğünü Aynen öyle.
Efendim, mikrofonlarımızla konuştuğunuz için teşekkür etmek istiyorum. Size ömür boyu mutluluklar diliyorum. Doya doya sevginizi yaşamayı Rabbimden niyaz ediyoruz efendim.
Teşekkürler. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Mutluluklar.
Teşekkürler.
Sensiz aldım şöyle çıktım bu seher. Öttü kumru gibi gülüşen laleler.
Şöyle bir alkış geliyor, bir alkış geliyor. Evet, damat kardeşim, gelin hanım duvarını açacak. Şöyle alkışlar geliyor, güçlü alkışlar. Nerede alkış? Helal olsun.
Böyle bir üzgünüm yatıma düştü.
Evet, Fatih kardeşim elini cebine attı. Yüz görümlü.
Bir rüzgar gibi geçti ellerinde gençliğim.
Hadi bay.
Bir ömrüm daha olsaydı ah, uğruna vermez miydim?
Bir rüzgar gibi geçti ellerimde gençliğim. Başım ayrılık şarkısı.
Bilmezler nasıl sevdik aşkım, bilmezler nasıl yandım.
Hani durma hem aşkına hem dostluğuna. Aşkı öğretenim, teşekkür ederim. Hem aşkına hem dostluğuna.
Alkış geliyor, alkış geliyor. Helal olsun. İşte Büşra kardeşime, Fatih kardeşime, Korkmaz ailelerin ve Albayrak ailelerine teşekkür ediyoruz. Bizleri tercih ettikleri için. Şöyle öncelikle Büşra kardeşime ve Fatih kardeşime şöyle güçlü bir alkış gelsin. Evet, şöyle resim de alıyoruz. Hadi foto. Teşekkür ediyoruz. Şimdi herkes burada değil mi? Şimdi biz her zaman evet damat tarafını seviyoruz ama biz her zaman gelin tarafıyız. Onun için vay vay vay. Alkış yok mu? Alkış geliyor. Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir.
Entarisi trene, su doldurmuş dereden, tek canımız var olsun. Oh! Hadi Büşra! Getir, getir. Çatlasınlar kıskananlar. Oh, yıkılıyor.